Hepinize merhabalar arkadaşlar. Geçen gün bir tane kutunun içine e, bir şey koymuştuk. İnci gibi olmuştu ama inci değerinde değilmiş internetten baktığımda. Şimdi aynısını bu yeşil şeyin içinde deneyeceğiz.
Paldır güldür geldiler kapımıza.
Haydi bismillah.
Ne olduğunu anlamadık ki.
Arkadaşlar şimdi içine dur.
Ben istersen yuva alayım.
Sen aşağı atar mısın?
Ne bileyim şimdi.
Bekle.
Bulut ailesi yaklaşık on yıldır Seyrantepe'de bulunan bu evde kiracıydı.
Ben şöyle hemen halledeyim.
Birkaç yıl önce de ev sahipleri vefat etti.
Ve atalım.
İşte bunun üzerine bu evde ev sahiplerinin kızına kaldı.
Attı ya.
Kirayı üç ayda bir, altı ayda bir arttırmaya çalışıyor.
Kapat.
Dediler ki yüzde yirmi beşten fazla arttırmayın. Ama öyle olmuyor. Geliyorlar sadece yüzde yüz veya yüzde iki yüz.
Şimdi bunu bir burada yapıştıralım.
Bunu yüzde üç yüz, yüzde dört yüz arttırdım kiramı ya.
Ama o zamlar da çare olmadı. Ev sahibi tahliye davası açtı.
Dur. Daha koyma bir dakika.
Geciken kiralar vardı. İki kere tebligatta bulunduk.
Ha. Zehra.
Tahliye davası açtık. Ve tahliye kararı Mart ayında çıktı. Biz yedi aydır süre veriyoruz. Yasal olmayan bir şey yok.
Ee, hani biz geçen mandalina dikmiştik ya.
Sabah saatlerinde ev sahibi polislerle birlikte kapıya dayandı.
O büyüdü mü? Bakayım.
O ev sahibi iddiaya göre
Dur şimdi de karanlık karanlık. Arkadaşlar şimdi Zehra'yı orada bir bekletelim. Dur hadi sen ısıtım. Kalem.
eşyalarını da şimdi buraya yerleştiriyorlar.
Ya ben işte ne yapacağım ya? Ben nasıl yapacağım? Nasıl ev bulacağım ben şimdi? Şu anda kaldım sokakta.
Dolabı açsana Zehra.
Düğünleri oldu.
Zehra dolabı aç.
Yıldan sonra çıkacağız dediler. Yılbaşı oldu. Yılbaşında çıkacağız dediler. Kafamıza göre ev bulamadık dediler. Biz de bunu yapmak zorunda.
Tamam. Kapatalım. Şöyle. Arkadaşlar devamı part ikide. Bay bay. Videomu abone olup bildirimleri açıp ve like atmayı unutmayın.